Şu an yayla çorbamız kaynıyor. Defne burada sallanıyor. Ben de buradayım. Defne şu an derse girdi. Ben de kahve aldım yanıma. Kahveyi içiyorum. Bir de bisküvi falan atıştıracağım. Sonra görüşürüz. Şu anda eve geldik. Ee, kim inanır ki benim diyette olduğuma? Günaydın. Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık. Gece hiç uyumadık. Ee, şu anda kahvaltı soframız hala duruyor. Ee, bugün yayınlanacak olan videoyu seyrettik Defne ile. Çok beğendik. Ee, bence bu videolar tutar diyorum. O yüzden ikinciyi çekiyorum. <laughs> İlkinin izlenme sayısına göre bunu da yayına koyacağım. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz de anneciğim. Çikolatamız bitti de bizim, ona üzülüyor. Küsme Defne. Küsme annem. Küsme aşkım. Babamız hazırlanıyor, işe gidecek şimdi. O zaman biz de kalkıp işlerimize başlayalım. Çünkü bugün çok yoğun bir günümüz. Ee, dışarı çıkacağız. Ee, Defne'yi fizik tedaviye götürmem gerekiyor. Ona gideceğiz. Ondan sonra da akışına bırakacağız her şeyi. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Dün gece gerçekten bir kere bile gözümü kırpmadım paşam. Çok kötü bir geceydi. Hayır, anlamadığım şey hiçbir yere ağrımıyor. Yani acısı yok, bir şey yok. Öyle boş boş yatıyor. Uykuya dalamadı. Yapacak bir şey yok. Bakalım bugün neler olacak ha? Bay bay. Şu an yayla çorbamız kaynıyor. Defne burada sallanıyor.
Ben de buradayım. Şimdi mutfağı topluyorum. Makinem zaten boştu. Akşamdan boşaltmıştım. Çorbamızı yapıyoruz. Evi bir süpürüyoruz. Sonra Defne ile partileyeceğiz. <laughs> Şu an elma için ağladığımıza inanamıyorum yani. Defne'nin ani çıkışları çok komik böyle. Babası. Neredesin babası? Şimdi ben iki tane şey kullanıyorum. Bir uyku tulumu, bir de pijama. Ee, pijamasını genelde e, şöyle zamanlarda öğlen uykularında falan kullanıyorum. Çünkü öğlen hani müdahale edebilmesi daha kolay oluyor. Üstünü örtüp hani açıp vesaire şeylerinde. Ama e, gece uyku tulumu kullanıyoruz. Çünkü gece uykularında daha çok açıyor üstünü genelde. Böyle bir yöntem buldum şimdilik. Ama tabii her an her şey değişebilir. Uyku tulumumuz da çok küçüldü. Bunu babaannemiz almıştı hediye. Nereden aldık? Civil'den aldı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ama çok küçüldü yani. Paçaları artık bayağı dizine geliyor. O kadar söyleyeyim yani.
Ama giyiyoruz çünkü çok seviyoruz. Sıcak tutuyor. Bir de bu sene bizim ev hiç ısınmıyor nedense. Hani geçen sene Defne daha küçüktü, daha mı çok yakıyorduk? Anlayamıyorum yani. Ha? Ağzına elma mı yiyorsun?
Bye bye.
Nereye bay bay? Gel buraya. Defne. Şimdi ben diyorum ki bu çadırı kaldırayım. E, bunu böyle işte yaza doğru hani pikniğe falan gittiğimizde ya da burada Beylikdüzü'nde yaşayan varsa bilmiyorum, bilirsiniz. E, Yaşam Vadisi. Orada e, açıp hani böyle rahatlıkla işte oyun oynamak için falan kullanabilirim diye düşündüm. Sizce ne yapmam gerekiyor? Aşağıya yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Hani burası da en azından böyle okuma köşesi gibi bir şey olur Defne'ye. Küçük hani. Ama ben çadırdan da memnunum. Yani çadır kaldırmak da pek istemiyorum açıkçası. Çünkü içine giriyor, işte mutfağını oraya taşıyor, yemekler yapıyor. Bir sürü şey yapıyor yani çocuk. Gerek var mı sizce? Bana bir yazar mısınız aşağıya yorum olarak? Çok merak ettim gerçekten ne düşündüğünüzü. Bu battaniye de Defne'nin küçük bebek, yani bayağı bebeklik battaniyesi. Daha böyle ilk doğduğu zamanlardan beri kullanıyoruz. Şimdilerde sallanan sandalye battaniyemiz oldu. Bunu böyle sandalyesinin üstüne atıyorum. Bazen canı sıkılıyor. Geliyor orada kitap okuyor, yemek yiyor falan. Üstünü örtüyor. Annem bunu çok güzel örmüş ama. Yani sadece Defne için değil, bu televizyon battaniyesi falan da olur yani dizi örtmek için. Çok birebir yani. Baksanıza şunun güzelliğine. Annem diye demiyorum. Elinde on marifet. Şimdi size bir e, Instagram adresi yazacağım buraya. Mutlaka gidip bakın. Annemin ve kız kardeşimin yaptığı bütün el emeği, her şey orada.
Mamur Handmade Boutique. Mutlaka bakın. Tam buraya yazıyorum. Buraya. Burada gardırobumuzun üstünde e, şu kutuda, şunda nerede? Hah. Şu kutuda şeyler var hep. E, Defne'nin işte yastıkları, yorganları falan filan, bebeklik yorganları. Üstündeki pusetinin zaten aparatı. Ee, şuradaki poşette de toplar var. Gardırobumuz böyle. Böyle askıda kıyafetleri. Ee, buraya oyuncak sepetini koydum çünkü ortalıkta dursun istemedim açıkçası. Şurada yerleşmesi gereken yastık kılıflarıyla çarşafı var bir tane. Burası da böyle. Buraya bir tane çekmecelik koydum. E, çamaşırlarını koymak için. Çünkü bu dolabın çekmeceleri yok. Burada altları var. Burada e, işte daha böyle örgü tarzı şeyleri var. Hani kışlık yelekleri falan, böyle süeterleri. Burada da üstleri var. Şurada. Şunlar da kısa şortları, taytları vesaire. Sonra burada çalışma masamız var. Şu duvarda kameramız var. Gece buradan Defne'yi gözetliyorum. Sonra burada arabamız var. Düt düt. Sonra şurada annemin yaptığı pano var. Aslında benim arkadaşım da yapıyor ama annem dedi ki ben yaparım dedi, arkadaşına sor bakalım dedi, tarifini al. Sağ olsun o da verdi. Böyle bir pano. Sonra burada yatağımız var işte. Montessori yatak. Böyle kızılderili şeyleri, çubukları falan. İşte burada çadırımız var. Sonra burada kitaplığımız var. Burada oyuncaklarımız var. Mutfak eşyalarımız. Sallanan sandalye. Şuraya bir etkinlik yapmıştık Defne ile. Onun bant izleri. Burada bir şeyimiz var. Basket potamız. Şunu çok seviyorum ya. Ben senin arkadaşın değilim. Ben senin annenim, babanım. Sana öğüt, akıl vereceğim. Gizli gizli seni <laughs> takip ve kontrol edeceğim. Seni <laughs> sinir edeceğim. En kötü kabusun olacağım. <laughs> Çünkü seni seviyorum. Annemin de böyle e, mottolu bir tişörtü vardı. Bana sürekli gösteriyordu küçükken. Onu bulursam size koyarım buraya.
Çok anlamlı değil mi? Hem duygusal hem böyle komik. Evet, o, burada da askımız var böyle. Montessori odası olunca kendi başına askıyı asabilsin diye böyle bir askı. Bu askı herhalde kız kardeşimin çocukluğundan kalmadır. Kardeşim şu an yirmi bir yirmi iki yaşında olduğuna göre işte buraları böyle çantalarını falan asıyor, kaldırıyor. Defne hadi dışarı çıkacağız dediğim zaman buradan hemen direkt çantasını alıyor. İlk işi çantasını almak. <laughs> Sonra ayakkabı giyiyoruz. Odamız böyle. Yani bence gayet güzel. Derli toplu. Kedili halımız. Böyle şimdilik. Bu kadar. Okey. Bu arada bir de karartma perdelerimiz var burada. Geceleri Defne'yi zifiri karanlıkta uyutuyoruz biz. Tüh ya. Aa, bu çok lapa oldu. Ne yapayım ben şimdi bunu? Çorbamı kurtardım. Hemen anne imdadıma koştu. Burada da Defne'nin elma çöpleri duruyor. Ne kadar üşengeç bir insanım ya. Ev yapımı yoğurt. Babaannemiz yaptı. Sırf Defne için. Zaten bizi düşünen yok. Yoğurt ve yumurtanın sarısını bir güzel çırpıştırıyoruz. Böyle böyle. Sonra haşladığımız böyle bir avuç dolusu pirinci e, suyundan bunu azar azar koyacağım. Bunu ılıklaştıracağım. Yumurtayı pişirmeyecek kıvama gelmesi şart.
Çorbamız hazır. Şimdi bunun altını kapatalım. Demlensin. Defne öğlen uyanınca içer. Ne yapacaksın?
Üç, dört, kapıyı aç. Beş, altı, gel topla.
Mama bitti değil mi Defne?
Dokuz, on, işte tavuk. On bir, on iki, çukur kaz. On üç, on dört, perdeyi çek.
Bugün bilerek e, televizyon seyrettirmem gerekiyor. Çünkü e, hareket ederse eğer, yani televizyon kapalı olursa çok düşer. Çok düşer yani. O yüzden bugünlük böyle olacak maalesef. Uykusunu almadığı için sarhoş moduna geçiyor böyle.
Üç yıl pedagojisiyle izlenmiş ve tasarlanmış programlar Pepe T V'de.
Denge kaybı oluyor. Bir de buralarımda hep sivilceler çıktı.
Düşlediğin her şey Pepe T V'de. Sen mutlu ol diye.
Maske zamanım gelmiş. Cilt bakımı zamanı. Başlayacak şimdi.
Baby.
Ben de çok beğendim Pepeciğim. Kıyafetlerin harika oldu. Şapkan da çok güzel olmuş.
Hadi bahçemizi kutlamaya hazırlayalım abi.
Tamam, hadi koş bebe. Seni yakalayacağım.
Durum güncellemesiydi. Şimdi Defne'yi uyandırma zamanı. Hadi gidelim.
Mama yiyecek misin?
Hı.
Sevdiğin çorbadan yaptım sana. O pis oldu, onu atacağım artık ben. Çöp o. Ben sana yeni vereceğim, tamam mı sakız?
Hı.
Tamam mı anneciğim? Uykunu aldın mı?
Hı.
Biz hazırız.
Gitti.
Evet, şimdi taksi çağıracağız ve fiziğe gidiyoruz. Görüşürüz. Defne şu an derse girdi. Ben de kahve aldım yanıma. Kahveyi içiyorum. Bir de bisküvi falan atıştıracağım. Sonra görüşürüz. Şu an evdeyiz. Ee, Defne aşırı yorgun. Ben de şimdi yemek hazırlayacağım. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ee, sonra da duruma bakacağız artık. Neler olacak bilmiyorum. Önce bir yemek yiyelim. Çünkü saat beş. Yemeği hazırlamam etmem falan altıyı anca bulur. Görüşürüz. Yemeğimizi yedik. Her yemekten sonra bu mutfak nasıl bu kadar dağılabiliyor anlam veremiyorum. Sadece tezgah değil, şu masanın altının haline bir bakar mısınız lütfen? Yani bu, bunu, bunun biz nasıl başarıyoruz hiçbir fikrim yok. Şimdi buraları toplayacağım. Pırıl pırıl yapacağım. Sonra içeri. Bay bay. Kim inanır ki benim diyette olduğuma? Hmm. Yarın da gün yapıyoruz. Bay bay. Tabii ki de Defne'yi uyuttum. Çay içtim. Ee, videoyu editledim. Şu an son kısmını sizinle paylaşacağım. Ee, sonra bunu da oraya ekleyip YouTube'a yükleyeceğim. Ee, umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, şu işaret, Kanalıma abone olmayı e, ve e, yorum yapmayı sakın unutmayın. Hepinize bana desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.